Hüseyin abi karnımız acıktı, hele bir yumurta kır da yiyek ya.
Lan manyak canavar, sen civciv değil misin? Ne yumurta kırması?
Bak seni burada pompik ederim ha Hüseyin abi, bana bir daha civciv deme ha.
Hoş kendi başını ye. Oğlum civciv değil misin sen, ejderha mısın? İt oğlu it.
Oğlum bak ben deliyim ha, benim damarıma basma, ben büyüyünce şair olacağım bir kere.
Oğlum bak bir daha bana saldırırsan dekmeyi vurur seni vitrine yapıştırırım ha.
Beni tehdit miydin lan sen? Anasını kuluçka makinasına yatırdığım seni.
Ha kulağımı bırak lan. Şair olacakmış, hele şuna bak. Hele bir tane şiir oku da görek.
Flak attım yollarına, zombi ol gel kollarıma. Sollama pilotumu, yırtarım kilotunu. Kasnak yuvarlandı elek oldu, eski kahpeler melek oldu aminim.
Lan bunlar nasıl şiir böyle?
İşleyen demir parıldasaydı dedemin malafatı floresan olurdu.
Teyze 2 dakika gelsene buraya. Şunu üstüne bas da ölsün ya. Bu nasıl civciv böyle?
Hüseyin abi kafanı cama sokmamı istemiyorsan sus ağabey.
Oğlum daha götündeki bok kurumamış, artistlik yapma bana.
Oğlum bak kafanda biraz şişesi kırarım ha. Anasının tavuk şiş yaptığım sen. Fatoş teyze özledin mi beni?
Ne özleyeceğim lan seni Allah'ın sapı.
Ayıp edin ha Fatoş abla, ne sapıklığımı gördün ağabey.
Oğlum bir yerinde dursana.
Oşak.
<laughs> Arvadını kuşbaşı yaptım, bir rahat durursan.
Allah'ım YouTube'da 5 milyon abonem olsun, kızlar bana hasta olsun. Senden fazla bir şey istemiyorum. Cuma namazına vlog çeksem tutar mı acaba? Ne din lan sen? Paraları mı çalın? Arvadının evine soba kurdumun seni? Tipine sıçtımın ya. Cuma namazındaydık işte. Sağıma bir döndüm baktım Raki Ahmet sadaka kutusundaki bitcoinleri çalıyor. Bunu görünce mübarek ellerimle Raki Ahmet'e bir aduket çektim. Olduğu yere yığıldı. Götünden tazikli bok çıktı. Neyse bunun durumu kötüydü, kaldırdı acile götürdüler. Bunun sigortası da yokmuş. Muayene etmediler. Direkt kaldırdı çöpe attılar. Çöpleri toplayan adam da oğlancılmış. Bunu iyi bir halletmişler orada. Laşk etmişler bunu. Şimdi evde oksijen tüpünden yaşıyor. Diyalize bağlamışlar. Doktor diyor ki ben hayatımda böyle bir şeyle karşılaşmadım. Adamın ağzı itin götüne dönmüş diyor. Sonra piçimsi bir sırıtmayla doktora döndüm, dedim ki doktor dedim, biz de bir şeyler okuduysak dedim, okumadık. Ama niye okumadık? İtiz, fırlamayız, çakalız diye okumadık. Babam her gün eve geldiğinde 2 tane rakı şişesi kırardı kafamda benim.
Süleyman gel oğlum, seni babanın yanına götüreceğim hadi.
Siktir lan oradan. Geçen gün anamı da öyle götürdünüz, bir baktım kebap yapmışsınız. Ağzınıza çiğniyorsunuz aminim.
Demek sert oynamak istiyorsun ha?
Ya oğlum git de Allah'ından bul. Şimdi vuracağım, elimde kalacaksın. Dirin 5 kuruş yetmez, ölüne güç yetmez ya.
Kuzu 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 me me seveyim mi seni?
Ya Sabri Allah. Ağay bir şey soracağım da huylanma ya. Senin yaratılma amacın ne? Yani bir boka yaramıyorsun aminim. Babanın yerinde olsam seni satarım, bir tane doblo alırım. En azından ayağı yerden kesilir anasını satayım.
Muhittin abi oradan bıçağı getirsene, 2 tane sokayım buna. Kan kaybından ölsün. 2 saat nerede kesecek daha bunu?
Getir la bıçağı, kim kime sokarsa bugün ikimizden biri hayatını kaybedecek aminim.
<laughs> Süleyman oğlum şaka yapıyorum ya, ne kesmesi?
Şaka yapıyorum derken bile gözlerinin içindeki lahmacunu görebiliyorum ağabey.
Oğlum lahmacunun kökü ne ki? Gider çarşıda yerim. Sana kıyar mıyım oğlum ben hiç?
Vay hakikat mi la? Oğlum sen adamın dibisin ha.
Aha inandım Muhittin abi. Oradan mızrağı ver de şunu. Bak şimdi yer fıstığını nasıl kaybedeceğim? Şimdi elimde değil mi?
Benim oynatın oğlum, elinde işte. O ne? Nereye gitti la? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum üç harfli misin neysin ya? Yere attın değil mi ağabey?
Bak şimdi iyi izle.
Ani tövbe yarabbi, milyon kere tövbe. La da onun taksidi bitmedi bak, patlarsa yüzünden yumruk vururum ha. La dur içim de boşa gitmesin aminim. Niye çıkmıyor la bu, cebine doldurdun değil mi sütü?
Mışko biraz yer fıstığı yemek ister misin?
Siktir lan, o kadar da olmaz ya. Abo tövbe station ya. Hele ver de çöpe atacağına ben yiyeyim ağabey, boşa gitmesin.
Lan bu sihirbazlık ayağına karnını doyuruyor ha bence.
Vedat bak hele, bunun içinden nohut dürümü de çıkarabilir misin ağabey? İyi artık yemeğe para vermem aminim.
Bir aylık erzağını çıkarırsın artık.
Böyle oluyordu değil mi ağabey? Allah Allah, niye olmadı bu?
Bak şimdi Mışko iyi izle. Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu.
Vallahi tabletten yer fıstığı çıkarıyor sanki atomu parçalıyor pezevenk. Kazağının içine doldurmuş fıstığı. Neyse dur şaşırmış gibi yapayım da hepsini yiyeyim. Aa ne, nasıl yaptın la bunu? Hikmet abi senle ben niye jacuzziye girdik onu anlamadım. Bir dakika ben çıkayım da ne yaparsan yap sen.
Nereye gidiyorsun lan? Daha yeni girdik, gel buraya.
<laughs> Hikmet abi vallahi korkuyorum ben. Ya şimdi babam gelirse ben ne diyeceğim? Hadi eve kız mı atsam baba eve kız attın derim. Bunun açıklaması da yok. Ne diyeceğim? Hikmet abiyle birbirimizi mi yedik diyeceğim.
Cadi oğlum sinirimi bozma benim. Şurada bir jacuzzi keyfi yapacaktık. Arvadım olsa arvadımla girerim. Sana çok meraklı değildim ben de.
O nasıl laf le? Arvadın yok diye bana mı kitleyeceksin şimdi? Hay Hikmet oğlum bak alttan bir şey uzuyor, korkuyorum ha. Hay oğlum bak buradan gazi olarak çıkarsam var ya yaşatmam seni Allah'ıma.
Cadi oğlum bak ayıp ediyorsun ha. Ben öyle bir insan mıyım?
Hikmet abi bak alttan alttan gülüyorsun görüyorum ha. Bak amcamın çocuklarını çağırsam üstüne viski döker yakarlar seni Allah'ıma. Bak gene her yere kamera koymuş aminim. Hikmet bu görüntüleri çekip YouTube'a atarsan ağzına sıçardırım senin, haberin olsun.
Vallahi atacağım ağayı, kusura bakma.
YouTube'un ilk seyyar kahpesi ben olacağım herhalde aminim. Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu aşklarım. <laughs>
Ramazan oğlum millet yanlış anlayacak, dur ya.
Kim yanlış anlayacak ya? Oğlum orucum, beni biraz götür ya, hiç halim yok.
La oruçluyum ayağına beni mi götürüyorsun anlamadım ki.
Biz çayı demli sevdiklerimizi koyu severiz bebeğim. <laughs>
Ramazan bak alttan bir şey uzuyor, korkuyorum ha.
La kuyruğum o kuyruğum. Niyetim bozuk olsa seni şimdiye sakat bırakmıştım, merak etme. <laughs>
Sakallarımla oynamak yerine niye duygularımla oynuyorsun Ramazan?
Senin canın sağ olsun ağay. Aa sakallarınla da oynayayım.
Oh, iyi geldi Allah'ıma, pamuk gibi ettin beni Ramazan.
Pamuk gibi ettin derken oğlum sen ne ayaksın la?
Aslında çok yakışıklı bir kangurusun Ramazan, yani söylemeden geçemeyeceğim.
Tamam koçum, sen yoluna devam et. Benden ekmek çıkmaz sana.
Gel bir kere öpeyim kız. <laughs>
Abav, yok ağa yok, sen hızlımışsın ya.
Kimi sevsem gidiyor işte ya.
Verilmiş sadakan varmış, götü kaybediyor.
Cadi gel bak sana iPhone X aldım ha.
Hı, siktir lan.
Bak inanmıyor ha, elimde oğlum işte. 2 gündür tırcılarla akraba oldum bunu almak için.
Hakikat mi değil la, bu iPhone X mi gerçekten? Dalga geçmeyin değil mi ağabey? Ben ne diyorum, bu çocuk 2 gündür niye sıçamıyor aminim?
Lan şaka maka bir tarafa, senin cebin de yok. Nereye koyacaksın sen bunu?
Oğlum ben bunu bağırsağıma sokar gene gezdiririm la. Rıfkı ağabey bana WhatsApp'ı kur da amimin çocuklarıyla görüntülü konuşuruz birazdan. O ne la? Allah'ım iPhone X abi. Vay baba, la bu gavurlar nasıl yapmışlar, nasıl koşturuyor la? Bu zingirzop nasıl açılıyor? Şimdi Facebook'tan teyzemin kızlarını dürteceğim. Şimdi ormanda benim bokumu balta kesmez aminim. Rıfkı babamı aradı ki Cadi artık eve gelmeyecekmiş de. Bu saatten sonra sürttük gibi daldan dala mı atlayak taho?
Oğlum daha telefonu bile açamıyorsun. Ha buradan açılıyor.
Vay Rıfkı, hele elimdeymişken bana bir YouTube kanalı açsana ya. Amimin çocuklarıyla ormanda vlog çekerik. Zaten 7 kuşak pinçler, fırlamalar çekerken zorlanmazlar hiç aminim. Kalbime vuruyor tasma, gel de bu köpeğe basma. <laughs>
Müslüm savuş da git başımdan ya.
Oğlum bak boyum senden uzun, akıllı ol ha.
Muhittin abi şunu kesin de gitsin, bu ne böyle ya?
Bak boynuzumla sana fatality çekersen var ya, Türkan Şoray gibi ağlarsın aminim.
Bak Müslüm, bir daha bana hareket çizersen var ya, rakının yanına meze ederim seni ha.
İtin duası kabul olsaydı gökten balcan dürümü yağardı aminim. <laughs>
Müslüm 100 tane kahpe bir araya gelse senin gibi fırlama doğuramazdı. Senin ananı tebrik ediyorum buradan.
Oğlum bak anama küfür etme, kötü olur ha it oğlu it.
Edersem ne olur lan?
Bekle şimdi çırağını yaktım senin. Bekle şuradan hızımı alayım geleyim de. Hoo, Jackie Chan'ın ölüm dekmesi. Gene olmadı ya. İyi odaklanamadım aminim.
Sen o hareketi yapana kadar seni komaya sokacağımı biliyorsun değil mi Müslüm?
Biliyorum abi. Kafamı duvara vuracağım artık, yeter ya. Hey boruya kim vuruyor lan? Müslüm vurdu abla, Müslüm vurdu. Aa burada. <laughs>
Allah sana akıl versin soktuğum şiş kebap.
Aklım gider aklına çünkü senin boktan yüzün gelir aklıma.
Şare Allah'ını seversen sen bir daha şarkı söyleme ya.
Oğlum Acun beni O Ses Türkiye'ye çağırdı, ben gitmedim.
Lan yalancıyı öpseler kucaktan inmezsin Şare.
Tövbe station ya.
Lan oğlum yanımdan git git. Seni görünce anamın oynayışını görmüş gibi oluyorum.
Kaç tane babam var Allah bilir. <laughs>
Lan düzgün konuş ha, o anamın iş arkadaşları.
He zaten onun için bir kardeşin süs köpeği, bir kardeşin kangalı aminim.
Şare oğlum tecavüzcü Coşkun gibi bakma bana bak, vallahi korkuyorum ha.
Arpa senden çocuğum olsun istiyorum ağabey.
Aney la bu ergenliğe mi girdi nedir la bu?
Her gün WhatsApp'ta son görülmene bakıyorum. Her gün kahpe gibi saat 4'te çevrim içi oluyorsun ama olsun.
Ya annemden kek tarifi falan alıyorum işte şeyini ay öyle ya.
Şşş konuşma yoksa inanırım aminim.
Şare oğlum biz ne yapıyoruz lan, ikimiz de erkek değil miyiz?
Bir şey olmaz ya, sana bir etek giydirsek dehşet olursun Allah'ıma.
Sessiz durandan korkacaksın işte, hele surata bak, hiç böyle bir şey bekler misin bundan?